Evet, çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber e, Otopark Simülatör'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Elimizde elli altı bin papel paramız var. E, çok sevgili Kick chat'im yanımızda. Kick'te yayındayız şu anda. Şöyle bu malzemeleri bir yandan koyalım da. Abi çok fazla malzeme var ya. Bitmek bilmiyor anasını satayım. Çalışanlarımız takır takır çalışıyor. Seviyemiz görmüş olduğunuz gibi altıncı seviyeye ulaştık. Hadi bakalım Demet Akalın. Şuradan abi şu elime şundan dörtten fazla alabilmem lazım benim. Buraya en fazla dört tane elime alabilmem ciddi anlamda sıkıntı. Bu arada şöyle bir e, özelliğimiz var. Samet'ciğim chatte yazabilirsin istersen, sıkıntı yok paşam. Bir yandan chat'i takip ederiz, bir yandan oyunumuzu oynarız. Buradaki parkta, buradaki geliştirmelerin de hepsini tamamladım. Burada otuz bine ikinci şey var. Onu almadım daha. Onu en son alacağım. Öncelikle şurada şunların hepsini yerleştirmek istiyorum. Ondan sonrasında o ikinci katı alıp sizlerle beraber bu videoda görmek istiyorum sevgili dostlar. Yanlış hatırlamıyorsam bu ya üçüncü videosuydu ya dördüncü videosuydu. Ya ben canlı yayında kaç saatten beri oyunu, bu oyunu oynuyorum, hakkı hesabı yok. Yani canlı yayında oynadım, canlı yayının dışında oynadım. Para zaten görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kastım. Puanım bayağı bir kasıldı. Buraları bayağı bir geliştirdim. Dükkanları geliştirdim. Yerleri geliştirdim. Çalışanlarım takır takır çalışıyor. Kamera sistemi aldım. Buradaki kapıyı otomatik yaptım. Aslında buradaki çalışanı kovabilirim ama adam ekmek parası kazanıyor. Kovmak istemiyorum. Evet Samet'ciğim, ne haber? Hayat nasıl gidiyor? Sevgili YouTube izleyicileri, sizlerin hayatı nasıl gidiyor? Sizleri de merak ettim açıkçası. Sizlerin hayatını da biliyorsunuz ki biz burada sadece video olaraktan değil, bir aile olarak biz buradayız, hep beraber buradayız. Yayınlara bizlere gelip de eşlik edebilirsiniz. Kick'te yayındayız. Yakın zamanda hem Kick hem Twitch aynı anda yayına başlamayı planlıyorum. Samet'ciğim yazını okuyacağım şimdi. İyi ya. Aynı gidiyor. Okul, okullar açıldı değil mi? Başladı mı okullar? Pazartesi başlayacaksın değil mi? Ve sevgili dostlar, biz bu videoyu ayın ikisinde çekiyoruz ama siz bu videoyu izlerken ayın kaçı olur bilmiyorum. Bak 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 bak. Nerede o ağzına sıçtım şerefsiz, nerede? Neredesin lan? Nereden vuruyorsun lan, gel buraya. Ağzına sıçtım hırsız seni. Gel lan buraya. Gel, ağzına sıçacağım seni, gel gel. Gel buraya. Ulan yaşından başından utan lan ihtiyar herif. Bir de hırsızlık için geliyor ya.
Aa, tansiyonumu oynadı. Şimdi şuradan şey yapalım. Birazcık daha şundan bir alalım çünkü yetmeyecek bize belli bir şey. on yedi tanesi yirmi dört bin. Anam gitti paracıklar. Samet gitti paracıklar. Samet bana para bul. Samet görelim bak, bir yandan o kadar parayı toplamakla uğraşıyoruz. Bir yandan sırf müşteriler memnun kalsın diye, mutlu olsun diye geliştirmeleri yapıp da şey yapmaya çalışıyoruz. Müşterileri memnun etmeye çalışıyoruz. Şöyle doğanın şöyle bir kanunu vardır ve her zaman için doğrudur. Müşteri daima haklıdır. Müşteri daima haklıdır. Doğanın tek kanunu. Müşteri daima haklıdır. Ha bu arada Sametçiğim, aklımda da başka oyunlar da var böyle e, simülatör olaraktan oynanabilecek farklı tek kişilik oyunlar. Çok güzel oyunlar var aklımızda. Valla şu anda yaklaşık olarak dört saatten beri yayında oynuyorum. Yayın dışında da oynamıştım mevcut. Video çekerken bayağı bir oynadım daha. Ama müşterilerim için değer mi? Değer. Eller kader kıymet bilmiyor annem diyesim geldi bir an. Şimdi bir böyle, bir böyle, bir böyle. Bir böyle gerisi geriye eve. Daha doğrusu o bize. Sametciğim şurada ne yazıyor bakar mısın bir? <clears throat> Dur şöyle mesela gelirsem daha net göreceğim. Şurada yazan yazıyı bir okur musun canım benim? <laughs> Psikoloji bozacak bir yazı. Şimdi ışıklarımızı her yerde ışıklarımız tamam değil mi? Tövbe de lan cin yazmıyor orada. Cın yazıyor. Cın cın. İ ile değil ı'la yazıyor. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ulan gece gece çarptıracak, çarptıracağız kendimizi burada. dört, beş, altı. Bunlar da var mı lan? dört, beş, altı. O zaman iki turluk bir şey kaldı. Hepsini tamamlamamız için. Nice. O çöp kovaları vardı. Lanet olsun. Çöp kovalarını almadan öncesinde büyük ihtimalle ikinci katı bir alacağım. İkinci kat bakalım nasıl gelecek karşımıza. Onu da bir görelim sizlerle beraber.
Elimizde sekiz tane var. Okey to baby. Öncelikle dediğim gibi şunların şu park alanlarını yaptıktan sonrasında onu bir koymak istiyorum. Oğlum bak ikinci kat aldı ya, ikinci şey açınca üst kat olaraktan bir çıkarsa var ya ve bunlar koydum bu kadar malzeme boşa giderse bunları toplamakla uğraşmam herhalde. bir, iki, üç, dört. iki adet gerekiyor. Okay to baby. iki tane alacağız. Geriye kalacak iki tane. O diğer ikisini satarsak satarız zaten. Şu anda kırk altı bin paramız var. otuz bin, otuz altı bine mi düştüydü ama kırk altı bine çıkarttık. Kaç dakikada? on dakikada kırk altı bine çıkarttık gerisi geriye. Nice. Şimdi ikisini al, ikisini sat. Boş elimizde durmasın. Boş elimizde durmasın diyoruz da sonrasında lazım oluyor ki almak zorunda kalıyoruz. Ya mesela bak Samet, bu oyunda şöyle bir komik olay var. Hırsız geliyor, arabanın tekerini falan çalıyor. Arabanın üç tekeri kalıyor ve araba üç teker hareket ediyor. üç tekerden gidiyor araba. Şimdi benim tahminlerime göre burası ikinci e, şey aldığımız zaman açılacak. İkinci park alanını aldığım zaman açılacak diye tahmin ediyorum. Şu anda buradakilerin hepsini bölmesine koyduk. Koyduk nokta bank, ay koydum nokta bank son. Ben bunu bir devam aynı ton gibi geri ama ayrı ton. Şimdi gidiyorum direktmen şey oluyorum. Çöpleri möpleri almadan öncesinde dur ya, kafa gitti. Bir de şu bilgisayarı bir yenileyebilseydik keşke. otuz bine şey alıyorum Samet, hazır mısın? Aldım gitti. Oo, burası da yedinci seviyede açılacak. Ana ana ananın sizin yapacağınız işin de sizin de nereden o hırsız? Neredesin lan, demirleri vurmanın bedelini göstereyim sana. Neredesin lan, çık lan karşıma. Ya böyle olacağını tahmin etmeliydim ya. Bak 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 yine vuruyor. Ya benim o güneşlikler şimdi boş yere yapmış olduk o kadar güneşliği.
Şimdi boya alacağız, buraları çizeceğiz ve buraları da yeniden şey yapacağız anasını satayım. Buradaki duba ne alaka? Ha, buradan yürüyerek insinler diye anladığım kadarıyla, doğru mu? Evet. Şimdi bize bolca boya lazım Sametçiğim. Boya alacağız. Burasında park alanı olduğunu çizeceğiz. Atlayabiliyoruz mu? Yuhu. Şimdi yedinci seviye olunca burası da açılacak. Basament diyor, yani basamaklar mı açılacak acaba? Kafamda delice sorular. Şu anda beş bin bunu harcarsam elimde doğru dürüst para kalmayacak. O yüzden dolayı harcamak istemiyorum onu. Hı hı hı. Bana şuradan birazcık boya ver. iki yüz dolar veriyoruz boyaya Sametçiğim. Bir elli tane falan almam lazım galiba ya. Ananın on bin yapıyor elli tanesi. Yok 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 elli bin ya elli değil. Ama yirmi beş tane ver yeter. yirmi beş tane de benim işimi görür. Ama bak bu gölgelikler harbiden şimdi benim canımı çok pis sıktı ya. Ben böyle bir şey olacağını bilsem gölgelikleri üst kata saklardım en azından. Çöpleri attıklarında en azından direkt çöp kutusuna gidiyor. O yüzden dolayı sıkıntı yok. yedinci seviyeye ulaşmamız e, şey alıp sat, nasıl yani alıp satmıyor musun derken, ha, istesem satabiliyorum ama şimdi bak şöyle bir şey var. Ben orayı o park e, park alanı için bunları ne kadar yerleştirirsem parkın ücreti o kadar fark ediyor. Bak mesela burası sa- saati kırk dolar. Yo, bu kırk dolarlık mı yazmış? Saati kırk dolar mı? Öyle bir şey çıktı, tam hatırlamıyorum. Şimdi şuradan boyaları alıp üst kata park alanını geliştirelim. Park alanımız ne kadar büyük olursa ha, kırk kiloyu geçiyor. Park alanı ne kadar büyük olursa o kadar da fazla para kazanma ihtimalimiz var. yedinci seviyede tahminime göre bu basamak şeylerini açacak ya. Boya abi. Böyle bir tanesi içinde bir tane boya gidiyor. Öyle de bir sıkıntımız var.
on yedi tane aldık ve bitiremedik. Hala daha da boya gerekiyor. yedinci seviyeye ulaştırıp parayı da hallettikten sonrasında e, bakalım eğer para elimizdeki para yeterse ve fazla bekletmek zorunda kalmazsa yedinci seviyesinde açıp nasıl bir şey olduğunu hep beraber bir görürüz en azından. Şuradan şu dokuz tane boyayı alırken ben şuradan bir on beş yirmi boya daha sipariş vereceğim galiba. Bir on beş tane daha verelim ya. Hatta yirmi mi yapsak? yirmi tanesi dört bin. yirmi beş tane sipariş verelim yine ya. Ne olur ne olmaz. Şimdi bak, üst alana adamlar gelip de park ettiği zaman benim merak ettiğim sorulardan bir tanesi şu anda şu. Bunlar aşağıya nereden inecek? Yani yürü merdivenlerden mi inecek? Öteden mi inecek? Bu arada arkadaşlar bu videoyu belki final yaparım diye planlıyordum ama bu video kesinlikle ve kesinlikle final olmayacak. Çünkü her şeyi fulllemeyi planlıyorum. Buranın üst katını da ayarlayacağım daha alt kattaki gibi. Video ondan sonrasında final bulur. Evet, yedinci seviyede büyük ihtimalle bizim buradaki basamaklar açılacak. Beyefendi trafik kilitlemeyelim. Kornaya basıp durmayın, vallahi ışınlarım sizi. Delirtmeyin lan adamı. Tahmin ettiğim gibi yedinci seviyede basamakları açacağız. Büyük ihtimal. yedi olmamıza az kaldı. Abi bir dakika, merdivenden indi. Yo, o zaman yedinci seviyede başka bir şey açılacak. yedinci seviyeye ulaştık ama bakalım ne açılacak? Benim merak ettiğim konu o. Ve ne kadar para isteyecek?
Buraya üst katı korkuluk yapacağız. Yani korkuluk diyorum. Güneşlik yapacağız zaten. Bu garanti. Samet'ciğim sadece yedinci seviye için ne açacak yedinci seviyede? kırk beş bin dolar. Ananın kendi seviye. kırk beş bin doları biriktirmek sorun değil. Bir yandan da saate bakıyorum. Ee, saat on ikide yayını kapatacağımdan dolayı vallahi Samet'ciğim ne yalan söyleyeyim, benim bile fikrim yok biliyor musun? Allah Allah. İkinci katı en azından aldık. O yüzden olayı kafam rahat. Şimdi bir on tane daha boya alacağız zaten. Çalışanların parasını da bitirmek istemiyorum bir yandan ki çalışanlarda sıkıntı yaşamayalım. Bir on beş tane daha boya versen bana tatlım. sekiz bin. Şöyle bir şunları bir alalım. Bir tane sosisli satışına başlamak istiyorum çünkü. Şu sosisli şey yapalım. Üst katın boyalarını halledelim. Ondan sonrasında videoyu büyük ihtimalle bitiririz. Ee, video dışında yayını oynamaya devam ederiz. Ve son videoda büyük ihtimalle biz burada şey yaparız diye düşünüyorum sevgili dostlar. Ee, neredeydi o? Biz son videoya büyük ihtimalle burada basament şeyini açarız. Üst katın yapılacaklarını yaparız. Videonun e, final olaraktan da öylemesine yaparız diye düşünüyorum. Çünkü ben finalde de üst kata böyle ışık falan konulacaksa onları koyacağım. Onun dışında şunları koymayı plan, e, bunu yapar mıyım tam bilmiyorum da. Neredeydi o şey? Bir dakika. Şunlardan koymayı planlıyorum. Üst katı da fulleyeceğimden dolayı bayağı bir vakit diyecek ve onları da video esnasında yapıp da sizin de e, can yani vaktinizi çalıp sizin de canınızı sıkmaya pek bir gerek duymuyorum açıkçası. Şimdi ilk başta şuraya sosisli arabasını koyalım.
Sosisli kırk tane sosisli koyduk içine. Okey to. Bir kutuda yirmi tane var. on dört tane boyamız var. Şu üst katın otoparkını halledelim. Ondan sonrasında yani şu şeritleri çizdikten sonrasında videoyu zaten dediğim gibi sevgili dostlar bitireceğiz. Üst katın şeritleri komple bitti mi? Okey top baby. Çok sevgili YouTube, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Biz Kick'te yayınlarımıza devam ediyoruz ve yayınlara siz değerli izleyicilerimizi de bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.